Bolu Yüzyılı adını neden koyduk? Önce onu söyleyelim. Bildiğimiz gibi ülke olarak Türkiye Yüzyılı vizyonu konuldu. Aslında bu Türkiye Yüzyılı demek de önümüzdeki yüzyılın planlanması, odaklanılması anlamına geliyor. Biz de bu perspektif içinde Bolu'nun da yüzyıllık planını yapıp Bolu'yu da geleceğe taşımak, şimdiden geleceğin planlarını yapmak adına bu projenin adını Bolu Yüzyılı olmasını istiyoruz. Yani biz diğer birimlerimizden de işte kamu kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, ticaret odası, onlara da Bolu Yüzyılı adını koyalım bu projenin dedik. Onların da hoşuna gitti aslında bu proje. Biz de Bolu'nun 100 yıllık her alanda, sadece sanayi alanında değil de turizm, tarım, eğitim, sağlık bütün alanlarda planlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bildiğimiz gibi plansız ve kısa vadeli yapılan planlar günü kurtarma adına yapılıyor. Bunlar da verimli olmuyor maalesef. Şehrimize katkısı ne olacak? Öncelikle maddi anlamda büyük bir katkısı olacak. Şu andaki sanayi anlamında bahsettiğimiz zaman şu andaki organize sanayinin yaklaşık 13 katı büyüklüğünde bir alandan bahsediyoruz. Bu alanda yaklaşık 61 bin kişinin direkt olarak istihdam edileceği bir proje. Bunun da hem Bolu ekonomisine hem ülke ekonomisine milyarlarca dolarlık bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bolu'nun da hem nüfusu artacaktır. Dolayısıyla bununla ilgili onun da büyük şehir olması yolunu açacaktır diye düşünüyoruz. Coğrafi konum olarak aslında çok stratejik bir konumda Bolu. İki tane büyük şehrin Ankara ve İstanbul'un ve çevresinde de yaklaşık 31 milyon nüfusa etki eden bir nüfus. Türkiye'nin aslında biraz kalbi niteliğinde diye düşünüyorum. Bolu stratejik bir noktada. Ana ulaşım yollarının geçtiği bir nokta. Biliyorsunuz otoyol buradan geçiyor. E5 eski yolumuz buradan geçiyor. Kafkaslara kadar, hatta Çin'e kadar geçen yollar Bolu'dan geçiyor. Yani Bolu bu konuda çok stratejik bir konumda. Coğrafi olarak alan, hani bu gelişmeye, insan yerleşimine yeterli alan var mı? Onunla ilgili tahminlerimize göre yaklaşık 1 milyonluk nüfusu kaldırabilecek bir özelliğe sahip bunun. Tabii doğru planlandığı zaman bu geçerli olacaktır. Bununla ilgili şu andaki sıkıntılar, konut ihtiyacı sıkıntısı var. Bunun yeterli ve doğru planlanmadığı için şu anda konut alanlarında sıkıntı var. Arsa üretiminde sıkıntı var. Onunla ilgili problemlerinde doğru planlar yapıldığı zaman aşılacağını düşünüyoruz. Organize sanayi alanı ile ilgili biz kamulaştırmanın yapılmayacağı, halkla karşı karşıya gelinmeyeceği bir alan üzerinde çalışmalar yaptık şu ana kadar. Bununla da ilgili bir alan belirledik aslında. Çaydır bölgesinde o taş ocakları var. Taş ocaklarının olduğu bölge büyük bir alan. Şu anda sanırım 3 tane firma oradan taş ocağı çalıştırıyor. Bu alan %99 hatta %100'ü diyebiliriz kamu arazisi. Hiçbir kamulaştırma yapılmadan ve hatta şu anda harfiyatı da alınıyor. Taş ocakları çalıştığı için bu harfiyat ilerledikçe etap etap da organize sanayi alanının yapılmasını tavsiye ediyoruz. Bununla ilgili tabii aşılması gereken bazı mevzuatlar var. Ormanın kendine has bir kanunu var. Onunla da ilgili siyasilerden destek isteyeceğiz. Şu anda bize göre orası atıl vaziyette aslında orman vasfını taşıdığı için, tapuda orman alanı göründüğü için direkt önümüzde bir duvar var aslında. Orman kanunları da biliyorsunuz çok katı, anayasayla korunan bir yapı ormanlarımız. Bize göre orman şu anda vasfını yitirmiş, taş ocakları çalışıyor ve taş ocaklarından binlerce kat fazla katma değer üretecek bir organize sanayi orası kamu yararı olacağını düşündüğümüz için orayı tavsiye ediyoruz. Onunla da ilgili aşılması gereken kanuni ve mevzuatsal yönetmelikleri de Onları da siyasilerimizden özellikle destek istiyoruz. Şu ana kadar biz milletvekillerimizi bu konuda bilgilendirdik. Projelerimizi sunduk. Hoşlarına gitti. Destekliyorlar aslında. Sayın Valimiz de bunu destekliyor. Sayın Valimiz de başlamıştık zaten biz bu projeyi oluşturmaya. Ticaret Odası Başkanımız Sayın Abdullah Alemdar da aktif bir şekilde organize sanayi alanı üretmek için çalışıyor. Aslında herkes bir yerden çalışıyor. Bu Bolu'da da bir kamuoyu oluştu bu konuyla ilgili. Fakat birlikte hareket edebileceğimiz bir organizasyon, bir toplantı yapılmadı. Yani bütün kamu kurum kuruluşları yetkilileriyle beraber, siyasilerle beraber, STK'larla beraber bir toplantı talep ediyoruz biz aslında burada. Herkes bilgisini, becerisini ortaya koyacağı, olurunu olmazını ortaya koyacağı, zaman kaybetmeden sonuca ulaşabileceğimiz bir toplantı bekliyoruz. Bireysel çalışmalar bir anlam ifade etmiyor. Hep birlikte ipin ucundan tutarsak çabuk hallederiz diye düşünüyoruz. Çünkü kaybedecek vaktimiz yok. Şu anda bizim organize sanayimiz tam anlamıyla dolu. Kiralık fabrika alanı yok. Satılık fabrika alanında onlar da 2-3 katı fiyat istiyorlar şu anda normal fiyatlarından. Üretim yapacak arkadaşlarımız var. Kapasitesini büyütecek arkadaşlarımız var. Bunlar şu anda yer bulamıyorlar. 50'yi aşkın şu anda dilekçe var elimizde. Acil yer talep eden Bolu arkadaşlarımız bunlar. Dışarıdan gelenleri saymıyoruz. Gelecek gelmek isteyenleri daha saymıyoruz. Sadece Bolu'dan en az 50 tane yatırım yapacak, kapasitesini büyütecek arkadaşımız var. Sanayi alanına ihtiyacımız var. Acil. Bolu'da bildiğimiz üzere şu ana kadar yapılan planlar doğrultusunda tarım alanı, mera, orman. Bu üçünün arasında sıkışmış bir vaziyetteyiz işin aslına bakarsanız. Bir hazine arazisi, kamu arazisi çok yok. Atıl vaziyette arazisi çok yok. Ya tarım arazisi ya orman arazisi ya da mera. Yani bunlar Bolu'nun önünü kesen en büyük engel bence bu. Bunu da gittiğimiz kamu kuruluşları yetkililerinden de biz Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü ve diğer kurumlardan da aldığımız bilgilerde sıkışmış bir vaziyette olduğumuzu gördük. Alanımız yok. Yani alan üretmekte de çözüm istiyoruz. Biz bununla da ilgili siyasilerden destek bekliyoruz aslında. Yani bu organize sanayi deyince şimdi insanların aklına hemen tarım alanları öldürülecek, ormanlar kesilecek, doğa katliamı olacak, şu olacak, bu olacak gibi endişelere kapılıyor insanlar ama bunlar gerçekçi değil. Doğru planlama yapıldığı zaman hem tarıma da hem turizme de her şeye katkısı olacak bir şey. Biz hani organize sanayi alanının üzerinde ilk önce durmamızın sebebi de o kalkınmanın temeli sanayiden başlıyor. Geri kalan etmenler ondan sonra geliyor. Bundan sonra da zaten Bolu'nun yüzyıllık projesini oluştururken bunu da yapmak lazım. Tarımını, turizmini, eğitimini, sağlığını, konut alanlarını, her şeyi bir plan dahilinde yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili yine Bolu'nun en büyük sıkıntılarından bir tanesi bir araya gelip de bir şeyler üretemem. Yani belki siyasal nedenlerden, belki farklı nedenlerden dolayı bizim Bolu'luların, Bolu halkımız çok bir araya gelip de bir şeyler yapmıyor maalesef. Hani hiçbir şey yapmıyor demeyelim de yapanlardan Allah razı olsun, geçmişten bu kadar yapmışlar. Ama daha iyileri, daha fazlası yapılabilir diye düşünüyorum. Aslında herkes desteklemek istiyor. Hani ilk etapta tamam olabilir diyorlar ama şeye takılıyoruz. Kanun, mevzuat, yönetmelik, bunlara takılıyoruz. Gittiğimiz kamu kuruluşlarında tamam biz de sanayi öncelik olmalı, işte sanayi destekliyoruz diye tutumlar alıyoruz ama sonuçta bir mevzuat var karşımızda diyorlar. Elimizde bizim yapabileceğimiz budur diyorlar. Yani en son Orman Bölge Müdürümüzle bir ziyaretimiz oldu. Onunla paylaştık. Onun da dediği gibi bol tarımla ormanın arasında sıkışmış arazisi Atıl arazisi olmayan bir alan. Biz de dedik ki hani olmayacak anlamına gelmez bu diyoruz. Hani bunun bir yolu vardır. Yolunu bulmalıyız diyoruz. Bunun yolu da işte kanunlarla oynamak olduğunu söylediler işin aslına bakarsanız. O yüzden bizim aslında siyasilerimize, milletvekillerimize çok büyük görev düşüyor. Onlar da bu işi sahiplenmeleri bekliyor. Şimdi organize sanayiyle beraber bir de Bolu'da genel bir problemden bahsetmek istiyorum ben de. Şimdi Bolu'da bir konut sıkıntısı var malumunuz. Yani bu halk kiraları yüksekliğinden bahsediliyor. İşte konut fiyatlarının yüksekliğinden bahsediliyor. Arsa fiyatlarının yüksekliğinden bahsediliyor. Çevre illere göre daha yüksek. Bolu küçük bir yer olmasına rağmen fiyatlar daha yüksek. Bunun da çeşitli sebepleri var. Bize göre yıllardır çözülemeyen bir 18. madde uygulaması problemi var Bolu'da. Daha önceki belediyenin de şimdiki belediyenin de çözemediği tam anlamıyla bir 18. madde uygulaması sıkıntısı var. 10 yıldır süren bölgeler var. 10 yıldır 18. madde uygulaması bitmemiş bölgeler var. Borazanlar Mahallesi'nden tutun da Alpoluk Bey Mahallesi, Sannalar, Kasaplar, bir sürü mahallede böyle sıkıntılar var. Böyle olunca da konut üretiminde sıkıntı var. Konut üretiminde sıkıntı olunca da fiyatlar haliyle yükseliyor. Bu da halkın tamamına yansıyor. Bu konuyla alakalı özellikle hani bahsetmemi isteyen arkadaşlar oldu. Bununla da ilgili bir an önce çözüm üretilmesi gerekiyor. Malumunuz deprem bölgesiyiz. Eski bina stokumuz bir hayli fazla. Yenilenmesi gerekiyor. Kentsel dönüşümün yapılması gerekiyor. Fakat arsa üretimi. Yani arsaların problemlerini çözemiyoruz. Bu yönde özellikle belediyelere ve Kadastro Müdürlüğü'ne büyük görev düşüyor. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne de büyük görev düşüyor. İşlemlerin hızlandırılması, bürokrasi yavaş çalışıyor diye düşünüyoruz orada. Çünkü bu 18. madde nasıl oluyor? Önce hazırlanıyor, askıya çıkıyor, sonra kadastroya gidiyor, kadastro inceliyor. Kadastroda incelenmesi süresi çok uzun sürüyor. Bunu biz milletvekilimizle paylaştık aslında. Yani oradaki işlemlerin biraz hızlandırılmasıyla alakalı. Ondan sonra tapuya geçiyor. Tapuda yazılması zaman alıyor. Bir yılı buluyor yani bu şey. Aslında 2 ayda bitecek işlemler bir yıla bitiyor. Tekrar buna da bir itirazlar olunca atıyor bir yıl daha attı. Etti 2 yıl. Yani bu büyük bir zaman kaybı. Bolu'nun biliyorsunuz öğrenciler de çok Bolu'da. Onların da barınma ihtiyaçları büyük problem oluyor bu konuda. Belediyelere, belediyenin özellikle belediyenin 18. madde uygulamalarını hızlandırıp bir an önce sonuçlandırılması gerekiyor. Burada sadece belediyede de bitmiyor bu iş. Kadastro Müdürlüğü'nün de hızlı çalışması gerektiğini düşünüyorum.
Bolu'da organize sanayi konusu şu an artık ciddi bir sorun haline geldi. Daha doğrusu eksikliği. Bugüne kadar Bolu'ya katkı sağlayan büyüklerimizden hepsinden Allah razı olsun. Bugüne kadar Bolu'yu bir yere getirdiler. Ama Bolu şu an tamamen sanayi konusunda çıkmaza girmiş durumda. Dolayısıyla eğer bu Bolu Yüzyılı adı altında biz Bolu olarak birlikte olup Bolu'nun 100 yıllık sanayi alanını belirleyemezsek Bolu ciddi bir çarpık kentleşme, çarpık sanayileşme ile karşı karşıya. Çünkü şu an Bolu'da sanayinin gelişmesini istememek aslında Bolu'daki sanayinin gelişmesini durdurmuyor. Tam tersi, kontrolsüz bir şekilde işte turizm yollarında, farklı yerleşim alanlarında imalathaneler oluşuyor. Dolayısıyla bu da Bolu'nun doğasına en büyük zarar verecek bir durum. Bunun kontrol altına alınabilmesi için de üreticilere bir alan belirlenmesi gerekli. Dolayısıyla bizim burada yaptığımız projede de yaklaşık mevcut organize gibi 12 tane organize sanayinin girdiği bir alan söz konusu ve burası kamu arazisi. Tabii bu organize sanayi belirlediğimiz Alan aslında şehri sıkıştırmıyor. Yani şimdi Bolu'da alan sorunu var mı diye soru geldiğinde aslında Bolu'da alan sorunu yok. Bolu'da verimli kullanılmayan alanlar var diyebiliriz. Oysa yeni belirlediğimiz alanda sanayinin Bolu'dan daha kuzey doğuya doğru açılmasını sağlayacak ve bu sanayinin devamında yine bir yatırımla yaklaşık 85 kilometre Çaydut'tan İsmet Paşa tren istasyonuna bir yük tren hattı planlayarak direkt Bolu sanayisi, Yeniçağa sanayisi, Dörtdüven sanayisi, Gerede sanayisi İsmet Paşa'da buluşup Filyos Limanı'ndan dünyaya açılabilecek bir yük tren hattı da var bu projenin yanında. Yük tren hattının önemi malum lojistik maliyetleri çok yüksek ve ciddi bir karayolu trafiği oluşuyor. Özellikle Ankara-İstanbul hattında. Buradan yük alacak da bir proje. Dolayısıyla organize sanayi alanı belirlendikten sonra aslında iş sadece bitmiyor. Ondan sonra bunun lojistik çalışmalarının da yapılması gerekiyor. Burada aslında devletimize çok büyük bir yük düşmüyor. Şöyle ki alan tahsis edildikten sonra buradaki parselasyon yapıldıktan sonra girişimciler kendi fabrikalarını kendisi yapacağı için aslında burada devletin kasasına çok büyük bir olumsuz etkisi oluşmuyor. Tam tersi bu sanayi hayata geçtiğinde yaklaşık 5 milyar dolar Türkiye ekonomisine katkı sağlayacak ve bunun 800 milyon doları KDV. Yani devletin kasasına girecek para. Biz Bolu olarak da bu projeyi hayata geçirebilirsek, başarılı olabilirsek devletimize de daha fazla katkı sağlamış hale geleceğiz. Organize sanayi konusu Bolu'nun lokomotifi olmak durumunda Türkiye şartları ve dünya şartları gereği. Dolayısıyla biz lokomotifi harekete geçirirsek bunun devamında hem turizm hem tarım ister istemez zorunlu olarak gelişmek zorunda kalacak. Dolayısıyla aslında biz Bolu gibi cennet bir şehri daha verimli hale getirmiş olacağız. Tabii bu Bolu 100 yıllık diyoruz. Yani sonuçta evimizin bir ömrü var. Bu kadar yaşayamayacağız. Demek ki biz aslında mevcut durumumuzu değil, gelecek neslimizi düşünerek bunun adını koyuyoruz ki bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız zamanında büyüklerimiz şehri planlamışlar ve bizim önümüzü açsınlar diye bizi anmalarını istiyoruz. Bu konuda da Bolu'daki tüm mevki sahiplerini, kurum sahiplerini, yöneticileri, müdürleri bu konuya sahiplenmesi, milletvekillerimizi keza sahiplenmesini istiyoruz. Çünkü bu bir kişinin, üç kişinin işi değil, Bolu için yapılması, Türkiye için yapılması gereken zorunlu bir proje haline geldi.
Kolektif hareket edersek biz bunu başarırız. Hep Düzce örneğini veriyoruz da yakınımızda olduğu için Düzcelilere kızmıyoruz aslında. Düzcelilere örnek almamız gerekiyor bu konuda. Yani onlar nasıl başarıyor, nasıl yapıyor, nasıl bir araya geliyor. Düzce ismini özne olarak koyup onun üzerine çalışıyorlar. Biz de Bolu ismini özne olarak koyup bu şekilde çalışmalıyız diye düşünüyoruz. Bireysel çekişmelere çok mahal vermememiz gerekiyor. Burada siyasi görüşü ne olursa olsun, kişisel düşüncesi ne olursa olsun Bolu öznesinde herkesin bir araya gelmesi gerekiyor. Aslında bizim işleyen bir sürü STK'mız, vakıflarımız, kamu kuruluşlarımız var aslında. Fakat bir araya gelip de kolektif bir çözüm üretemiyoruz. Bunu şu ana kadar tespit ettiğimiz en büyük eksikliklerden bir tanesi bu. Bizde iki kişi bir araya gelmesi zor biliyorsunuz. Yani Bolu'da birlikte bir şey yapmaya kalktığımız zaman yok olmaz, yapamazsınız falan diyorlar da aslında yapılabilir. Bu birilerinin örnek olması, önder olması gerekiyor. Burada da bizi bu kurumları toplayacak önderlik de aslında valilikten başlıyor ve siyasilerimizden başlıyor. Yani şimdi insanları bir araya getirecek, diğer kurumları bir araya getirecek kuruluş önce valiliğimiz, sonra da işte siyasilerimiz. Burada ayrıştırmadan bizi bir araya getirsinler. Beyin fırtınası yapıp yani istişare yapıldığı zaman zaten bu işin Çözümü çok kolay olacak.
Bolu'nun tecrübesiyle Bolu'nun gençlik enerjisini birleştirip tecrübelerin tecrübesinden faydalanarak gençlik enerjisini de önünü açarak Bolu'yu hızlı bir şekilde kalkındırmamız lazım. Bu uzun uzadıya anlatılıyor, zor bir proje gibi. Aslında zor değil. İşe başlandıktan sonra çok rahat bir şekilde bunlar yapılacak işler. En yakın örneği yanımızda Bursa var. Bursa yaklaşık 10 yılda 10 tane organize sanayi açmış bir şehir. Dolayısıyla hedef haline gelirse, birlik olursa, biz Bolu'da birliği sağlarsak, özellikle milletvekillerimizden bu konuda çok büyük destek bekliyoruz. Bolu'da da birliği sağlarsak devletimiz zaten bu konuda bizim önümüzü açacaktır. Çünkü Bolu'nun gelişmesi demek zaten Ankara'nın, İstanbul'un hem ekonomik olarak hem lojistik olarak hem popülasyon olarak rahatlayacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla bu ülkeye katkısı olan bir durum ve bizim şu an ülke olarak ihracattan geçtiği için çözüm kurtuluşumuz. İhracatın da bir numaralı kaynağı üretim, sanayi. Tabii bu sanayide biz Bolu'da şunu da düşünüyoruz. Yani sıradan Bolu'nun doğasına zarar verecek plastik, kimyevi bu tarz bir sanayi değil. Tam tersine daha çok dijital, yüksek teknolojiye uygun, katma değeri yüksek üretimlerin yapılacağı bir sanayi haline getirmek istiyoruz Bolu'yu. Bu konuda da bu işin başı alan tahsisinden başlıyor. Alan tahsisinde biz çok enerji harcıyoruz. Aslında alan tahsisi yapılsa bütün Bolu'lara çok ciddi ödevler çıkacak. Yani biz arkadaşlara da söylüyoruz. Önümüzde 25 sene, 30 sene gece gündüz çalışsak da biz o işlere yetişemeyiz. Dolayısıyla ciddi bir iş yükü karşımıza çıkacak ama biz bir an önce bu alan tahsisinin yapılmasını, tahsis yapıldıktan sonra da bu çalışmalara koyulmak istiyoruz. Çünkü her geçen vakit bizden geçiyor, birey olarak hayatımızdan geçiyor. Biz de ülkenin vatandaşı olarak biz de bu ülkenin üreticileriyiz. İnsan olarak da biz üreticiyiz. Dolayısıyla ülkede bu bizim gibi bir enerjiyi kaybetmemesi gerekiyor. Bu nesli kaybetmemesi, bu jenerasyonu kaybetmemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu jenerasyonda enerjisiyle Bolu'yu hızlı bir şekilde organize sanayi alanlarını kazandırmamız gerekiyor.
Temel sorun alan. Alan ürettikten sonra her şeyi üretiriz. <laughs> Temel sorun alan.